Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız.
Hepiniz like.
Tekim bu yani yanımızda Mete var. Onun dışında tekim arkadaşlar. Dream League hileli Dream League arkadaşlar. Bir nostalji yapalım dedim. Biraz oynayalım. Şöyle göstereyim size. Biraz ses kısalım. Kadrom çok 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 iyi bir kadro. Bayağı iyiyiz yani. Şöyle göstereyim. İki tane altınım, gerisi siyah. Yani yüzlük hepsi. Biraz Mbappe ile Benteke'nin, Christian Benteke'nin farklı konumlarda oynadığını yani biliyorum ama çok da umursamıyorum. Stoperlerim falan, bek falan kullanmıyorum. Santrafor. Şöyle ben bir ayarlardan bir iki şeyi düzeltmek istiyorum. Biraz daha uzaktan mı alalım? Yapacak bir şey yok. Biraz daha uzaktan yapalım. Yani çizgi çok oyuncu sohbet açık. Bu açık kalsın.
Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olun, like atın. Ben artık demiyorum yani, sonuçta olursunuz herhalde. Yoğunlaştırdım. Bu kapalı kalabilir görüntü. Rakip oyuncu isimleri açık olsun. Öyle. Spiker sesi neredeydi? Yorum kapalı. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu ayarlamaları da yaptık. Kadrom bu arkadaşlar, az kadrom. Kalede Muslera, defans dörtlüsü Jovanovic kaptanımız aynı zamanda 6 maçta bizi kurtardı arkadaşlar. Onun sayesinde 6 maç kazandık. Sesim sanırım biraz yankılı geliyor. Lindelof, Neymar, Ronaldo, Valverde, Cambiasso, Ronaldo, Messi, Mbappe, Benteke, Christian Benteke. Defansta da 6 kişi sayacağım. Diallo, Dybala, Salah. Neden Salah? Pardon. Bu bizim yedek santrafor Messi'den, Ronaldo'dan daha çok iş yapıyor. Görüyorsunuz ya siz.
Küme maçı oynamıyorum arkadaşlar. Küme düştü çoktan. <laughs> Ben bıraktım zaten. Full maçları geri çekiliyorum maçlardan. Hiçbir maça çıkmıyorum. Online oynuyorum arkadaşlar. Daha zorlayıcı oluyor. Ya bunlar nasıl Ronaldinho falan? Herhalde kendileri oluşturuyorlar. Rakip de Türk. Biz de Türk'üz. 2005-2006 Barcelona kadrosunu oluşturmuş arkadaşımız galiba. Ronaldinho falan vardı biliyorsunuz. Kendi oluşturmuş. İki maç oynamış. İki maçı da kazanmış yalnız, helal olsun. Yani iki maç oynayanlardan açık konuşayım, çok korkmuyorum ama şöyle 100-200 maç oynayanlar var ya, garanti yeniyorlar. Çünkü bütün oyuncuları yüzlük oluyor, geliştirmiş oluyorlar. Ya şu gelişine vurmasından nefret ediyorum ya. Evet. Ya yüzlük Messi'sin, nasıl o topu kaybedebilirsin? Kendini bayağı zorluyor herhalde bu Messi ha, topları kaybetmek için. Jovanovic çok kritik stoperde hamleler yapıyor. Orta sahaya kadar açılıyor. Hızlı olmasına rağmen hız yapıyor. Geri dönüyor. Anlamıyorum. Bir anda golü yedik derken orada görüyorum onu. Çok gol kurtardı öyle. Muslera'dan çok gol kurtarmıştır, emin olun. Yani iki tane zaten çizgiden çıkardığı top var. Muslera'nın büyük hatayla iki tane yiyecekti. O çıkardı. İki gol kurtardı öyle. Defansta en az 10 top, 20 top uzaklaştırmıştır 10 maçta. Neden o kadar güçlü bir atış yaptım ben? Bu arada arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun. Ya benim için like atmanızın hiçbir önemi yok.
Abone olun yeter.
Ya hayır, tabii ki önemi var. Kendimi motive hissediyorum. O videonun gelmesini istiyorsanız like atın hocam. Hocam kırmızı kart ya. Hey deniyor bu adamda. Dönüyor mönüyor, bir şeyler yapıyor. Şekil. Evet. Evet, nasıl bir gol o? Hocam çıkar şuna kırmızı. Kalecimin üstünde tepindi. Samuel Eto'o kim ya?
Geç hadi. Geç. Ben bu arada geçiyorum arkadaşlar. Rakip oyuncu geçmiyor. Rakip oyuncunun elinde olan bir şey, kendi golünü izlemek isterse izler, istemezse izlemez. Ay aynen, istemezse izlemez. Ronaldo çekti şimdi Lionel Messi. Hadi. Golüne karşılık verdik adamlara. İki takımda da Messi olunca garip oluyor ya. Dur Messi'mle gideyim. Diğer Messi. Şu Eto'dan korktum. Yani nasıl gol attın sen öyle? Bir ara Messi'den rövaşata yemiştim. Online'da. Ondan sonra yediğim rakibin attığı en güzel gol diyebilirim. Araya saldım zehri. Vurdu Mbappe. Verdi zehri. İkimiz de Türk'üz, o Barcelona, ben Galatasaray'ım. Türk'ün gücünü göstereceğim ben. O Türk'ün hezimetini gösterecek bize. Lütfen yanlış anlamayın. Türkler hezimet almayacak. O hezimet alacak karşımda. Çünkü o Barcelona, İspanyol hezimeti.
Yanlış bir bildirim arkadaşlar.
Mbappe. Mbappe. Böyle demek çok güzel. Ronaldo şimdi. Araya o da panzehri saldı o da. Messi değerlendiremiyor. Wow. Arkadaşlar Barcelona 8 gol yedi. Ter Stegen 8 gol yedi. Bunu kaybetmem olacak mesela. Messi gitti gidecek zaten. Gördüğüm bu seneki en büyük transferi resmen Messi takımından oldu. Her takıma gelsin ya da boşa çıkacağını düşünmüyorum. Hiçbir takım Messi'yi boş bırakmaz. Yani giderler 2-3 tane oyuncu satarlar. Messi'nin maaşını öderler. Ama boş bırakmazlar. Açık konuşayım, bir Türk takımına gelsin isterim ama tuttuğum takım Galatasaray'a gelsin ister miyim? Çok yüksek bir maaşı var. Yani büyük ihtimal borç falan sokacağı için hayatta istemem. Zaten gelmez böyle bir şey. Anca böyle Atari oyunlarında falan olur.
Evet. Janovic. Janovic'ten hata kurtaramıyor Muslera. Janovic'in hatası Deco için bir gol şansı doğurdu. Oo, yanlışlıkla attım. Neyse Ronaldinho emekli oyuncuyu oynatıyorlar. Bir yararımız olsun adama. Neden öyle atıyorum ya? Arkadaşlar bazen yanlışlıkla basabiliyorum. Evet, Ronaldo geriden nefis çıkıyor. Asist. Asisti göremedik. Ya gördük de Mbappe'ydi sanırım asisti ya. Ya da Camacho. Messi'cim hadi başla bak. Rakibin Messi, rakibin Ronaldo, rakibin Neymar'ı oynatmıyorum arkadaşlar. Yani güçlü bir oyuncu değil benim şu anki kadroma göre. Muslera vurdu ileriye. Arkadaşlar lütfen izleyin şu videoları ya. Brawl Stars izleniyor bir tek. Dream League izlenmiyor. Ya Dream League'i de çok seviyorum. Ama kanalda videosunu yapamıyorum. 10 izlenme alıyor çünkü. Evet, gol yedik. Gol yedik. Ne oğlum? Acele etmedi adam. Çıkarsın be Muslera'sın yani. Yüzlüksün bir de. Ha. Çok az tutuyor bu oyunda kaleciler. Yedinci oyuncu sanırım 4 tane geliyor. Mbappe. Bir gol sanırım, bir asisti var. Mbappe de bayağı iyi bir oyuncu. Gerçekte de geleceğin en iyi oyuncusu olacağından eminim diyebilirim size. Evet, son maç kazandık kazandık. Oyuncu gelişimlerimizi yapalım.
Kazanmadık ki.
Kazanmazsak oynamaya devam bu ligde. Şöyle biraz geliştiriyorum. Biliyorum yüzlük ama her özelliği 100 olsun diye uğraşıyorum. Bana çok hızlı oyuncular lazım. Bitti mi? Evet. Ronaldo mesela Messi'ye göre yavaş. Bir şu Benteke baya baya hızlı. Geçen oyunda şeyi girdirmedik şu adama. El Shaarawy gibi bir şey. Arkadaşlar eğer Galatasaray'a gelmesini istediğiniz bir oyuncu varsa yazın. Ben bu oyunda getireyim en azından sizin için. Ya da kendi takımınıza gelmesini istediğiniz bir oyuncu varsa. Burada bir iki maç oynatırım sizin için. İzleriz birlikte.
Akademi kümesinde 6 sezon sanırım küme düştük. Ezan okunuyor. Evet, Ramos ve Alba sarı kartları varmış. Neden öyle bir şey oldu? Bu sarı kart ne işe yarıyor? Uzun zamandır derinlik oynamıyorum. Bu gelen bir güncelleme falan mı? Eskiden yoktu böyle bir şeyler. Kaptanlık pazubandı Jovanovic'te. Yama videosu gelir eğer isterseniz arkadaşlar. Yama da yapabilirim sizin için. Son. Alisson mu? Son mu? Ne bu son? Ne son? Bruno. Bruno Fernandes. Hinkson. Son. Neymar Junior. Junior sen nereye geçiyorsun? Valverde alır o topu ya. Alamazsa yuh diyorum. O kadar bastım adama. Adam takımdaki en iyi oyuncu denebilir. Ama hiçbir iş yapmıyor. Yani şey olarak en iyi oyuncu. Bu arada rakibin mi interneti kötü? Benim internetim iyi. Önceki maçta iyiydi yani. Rakibin interneti kötü. Benimki sadece kasar. Yani diğer oyuncu bekleniyor diyor. Bende bir şey yok. Burada Messi güzel koştu. Top Kamarso'da kalır mı? Dön geriye. Valverde Diablo. Hakem yüzünden kaybettim ben o topu. Hakem. Kendine çıkar kırmızı kartı. Çık bu sahadan. Ben de şunlara bir sakatlayayım hepsini. Ah. Çirkeflik yapacaktım arkadaşlar. Kayacaktım. Kırmızı çıksaydı umurumda olmazdı. Ya kazanmam lazım. 2 puan lazım bize. 2 puan. Muguere. Muguere. Kasmasa var ya, ben bu maçı çoktan kazanmıştım. Yani 3-0 filandı. Rakibin oyuncuları kötü çünkü büyük ihtimal. Geliştirmiş olamaz yani. O kadar oyuncu gelişmez. Ne yaptın? Benim gibi mi yaptın? Roşat'a denedim, olmadı arkadaşlar. Oyuncu çekemedi. Sorun bende değil, oyuncu çekemedi. Bu oyuncu kesin kendi oluşturmuş.
<laughs> İyi ki dokunamadım. Offside'daydı Ronaldo. Orta Ronaldo'dan. Nasıl bir orta? Orta. Aynen orta. Orta alanı orta. Camacho. Gol ya. Atamazsam. Ya yürü git ya. Of, oyun kasıyor. Alisson Becker. Bu yüzlük olabilir bak. Ama yüzlük kaleci bir işe yaramıyor. Bende de aynısından bir tane var. Muslera hiçbir işe yaramıyor. Her maç 5 tane yiyoruz sayesinde beyefendinin. Benim bir aralar kadrom vardı. Gitti ya artık. Cengiz Ünderler falan. Ünder'i çok severim. Emek vardı o oyunda. Evet, Brawl Stars'ın da şeyi geçince aynısı olacak Brawl Stars'a da. Bu takım bu arada ne takımı? Futbol takımı değil, basketbol takımı gibi. Bel. Gidin basketbol oynayın. İşiniz futbol değil. Oo, nasıl bir pastı Messi. Bu adam harbiden neyin nesi diyoruz. Abandım yani. O da gol olmasaydı oyunu silecektim. Şimdi offside veriyormuş, oyunu siliyormuşum. Çok kötü olur. Ama silerim arkadaşlar. Ben silerim diyorsam silerim. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? Yazın yorumlara. Hepinizden beni bekliyorum. Sen yazın. Beni motive edin. Ama ben olmadığımı biliyorum. Belki aranızdan bir iki kişi sadece beni izliyor olabilir. Onun için ben olabilirim. O ayrı bir konu. Çünkü bir iki tane beni izleyen benim kendi tanıdığım var aslında. <laughs> Messi. Yani koşuyorsun, bari güzel de bir pas at da hakkını ver. Düz koşuyor adam. Tek bildiği şey koşmak. Bu oyunda zaten koşmak dışında bir şey bilen yok ki. Ha. Pas attığı yere bak. Kaleciye at diyorum. O gidip nereye atıyor? Lan Janovic'sin sen. Lan kendi ağlarıma atıyordum. Profesyonel bir takımım var derdin var. Gerçekte öyle bir hata yapacak. Direkt çıkarırım. Teknik direktör olsam. Ama şimdi burada hatayı ben yapıyorum. Arkadaşlar bu arada 50 abone de size yüzümü göstereceğim.
1000 abone arkadaşlar. Hedefimiz 1000 abone. Daha biz 50 olamadık ama 1000 abone istiyorum ben. Yani ben çünkü 50 ile yetinemem. Yok arkadaşlar, şaka yapıyorum. 50 abone de benim için çok iyi bir abone sayısı. Ya bırak da düş yere Messi, ölmen ya. Penaltı kullanırdık, bu kadar zorlanmazdık. Ronaldo da zıplıyor da öyle. Alın da topu, bir de oyunu durdurayım, oyuncu değişikliği yapayım. Ronaldo'yu çıkaracağım. Gıcık oldum. Aynen. Topu hazır bulmuşken takım yönetimi. Onlardaki gol bizde mi, onlarda mı iki golü Messi atmış? Ha bizde. Ay pardon, onlarda. Adam bekliyoruz. Ronaldo. Ya oradan Messi'ye gelir bak o top. Kasa kasa adam alacak şimdi topu ya. Benim internet normal arkadaşlar şu an. Ha. Evet. Kazanmadık. Maçı yok saydı. Bu videonun sonuna geldik. Çok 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 uzun bir video oldu. Kesemeyeceğim de. <laughs> Fark etmedim uzadığını da. Biraz daha uzatmayalım bari de. Bay bay.
Bye bye.